Minik yaprak büyük bir çınar ağacının dalında sallanıyordu. Günlerini diğer yapraklarla sohbet ederek, güneşin sıcaklığını hissederek geçiriyordu. Ama en büyük hayali bir gün rüzgarla birlikte uçup yeni yerler keşfetmekti. Bir sonbahar sabahı hafif bir rüzgar esti. Minik yaprak heyecanlandı. "Acaba bugün mü?" diye düşündü. Ama rüzgar çok zayıftı. Onu yerinden bile kıpırdatmadı. Günler geçti, rüzgar bazen fısıltı gibi geçti, bazen güçlü esti ama minik yaprak hep daldan ayrılmayı bekledi. Sonunda bir gün nazik ama kararlı bir rüzgar onu sarıp sarmaladı. Minik yaprak dalından ayrılıp havalanmaya başladı. Döndü, yuvarlandı, dans etti. Önce parkın içine düştü, sonra bir çocuğun elinde uçurtmayla yarıştı. Sonra bir sincap onu inceledi. Sonunda bir dere kenarına kondu. "İşte bu," dedi minik yaprak. "Burası benim yeni maceram." Ve o günden sonra rüzgar nereye götürürse orada yeni hikayeler keşfetmeye devam etti.